Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, Dalaman Haber Bülteni'nde sizlerle tekrar birlikteyiz. Biliyorsunuz bu haber bülteninde geçtiğimiz hafta Dalaman'da meydana gelen olaylar ya da Dalaman'daki insanları önemli derecede etkileyecek olan olaylarla ilgili yorumlar yapıyoruz. Bu hafta aslında çok ciddi bir olay yok, yani genel anlamda çok kayda değer bir olay yok. Son 2-3 gündür süren fakat zarara yol açmayan, düzgün yağan yağmurun dışında haber niteliği taşıyan çok ciddi bir olay yok. Bence geçen haftanın en büyük ve en önemli olayı belki de son 20-25 yıldır Dalaman'daki en önemli belediye meclisi toplantısına şahit olduk. Ve maalesef keşke eski yeni siyasetçiler, müteahhitler, iş adamları, STK'lar, Dalaman'ın önde gelen insanlara keşke bu toplantıya katılıp da keşke kendileri izleselerdi. Seçtikleri insanların, seçtikleri başkanın, seçtikleri meclis üyesinin meclis toplantısında nasıl davrandığını, nelere nasıl tepki verdiğini keşke gözleriyle görselerdi. Ben bunu olabildiğince yaklaşık 28 dakikalık bir yayınla full olarak YouTube Dalaman TV kanalında yayınladım. 1/1000 imar revizyon imar planının onaylanmasıyla alakalı komisyondan gelen kararın onaylanmasıyla ilgili olağanüstü meclis toplantısı 18 Aralık 2023. Her neyse, şimdi bu toplantı 28 dakika sürdü. Orada bu planı yapan firma temsilcisi ve onun iki tane asistanıyla birlikte bunlar bir sunum yaptılar. Sunum sonucunda 3 çekimser oyla 1/1000 imar planı Büyükşehir'e gönderilmek üzere komisyon kararı olduğu gibi kabul edildi. 3 parça halinde kabul edildi. Şimdi ben şuna başlamak istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Bu benim epeydir aklımda aslında. Yani Dalaman Belediye Meclisi toplantı salonu bir kere fiziki olarak çok kötü bir durumda. Yani hem orada bir kamerayla çekim yapmak çok zor. Işık bir taraftan geliyor, öbür taraf karanlık düşüyor, öbür tarafta ışık yüzünüze çarpıyor. Sesler birbirine giriyor. Ondan sonra tam böyle oturmuşsun, başkan konuşuyor, o çaylar geliyor, şakır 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 çay sesleri. Yani çok gayri ciddi ve fizik olarak da çok kötü bir belediye meclisine sahibiz. Yani şöyle bir 700-800 bin lira, 1 milyon lira bir masraf edilerek ciddi ve kaliteli şöyle kürsüsü mürsüsü olan bizim başka ilçelerde, illerde gördüğümüz bir meclis odası, bir toplantı salonu yapılabilir. Ya aynı odayı sen nikah içinde kullanıyorsun, komisyon toplantısı içinde kullanıyorsun. Maalesef bu hiç düşünülmedi. Bu aslında meclise mevcut iktidarda olanın ya da belediye başkanı olan hangi partiden olursa olsun mevcut meclise hiçbir değer vermediğinde bir göstergesi ve hakikaten de vermiyorlar. Yani meclis önemli değil yani. Zaten başkan senden değilse ya meclise gelmesen de olur ya. Hiç gerek yok yani. Şimdi Bir komple ses mesela ve görüntü çekim yapılmalı. Yani orada kim ne konuşuyor, ne diyor falan. Şimdi çıkıp da sağda solda atıp tutan meclis üyelerini sen oradaki hal ve hareketleri, tavırlar nelerdir? Bir insan bir görsün bir. Ben efendim dördüncü sırayı kabul etmem, ikinci sırayı isterim, ben birden aşağısını kabul etmem deyip sağda solda atarlanan o meclis üyesi adayları falan bir görsünler kim ne yapıyor. Neyse yani aslında bu komple video çekilse, resmi internet sitesinde belediyenin yayınlansa, YouTube'da yayınlansa, açık kaynaklardan yayınlansa insanlar daha büyük bir kanaat sahibi olur. Ama dediğim gibi yani meclis ha var ha yok. Çay şıkırtısıyla geçen bir meclis toplantısı. Yani ben defalarca söyledim. Ya bunu kağıt bardakta getirin, bunu bir tahta kaşık kullanın. Ya bak biz burada çekim yapıyoruz, sesleri alamıyoruz falan diye. Yani kullandığımız en yüksek teknoloji makinalara ve kameralara rağmen böyle bir sıkıntı var. Neyse biz konuyu fiziki şartlardan uzaklaşalım da. Şimdi mesela başkan diyor, konuşmaya başlıyor. 3-4 dakikalık bir konuşması var. Ya bu konuşmanın ortasında girenler var. Ya bir durun bir Allah aşkına ya. Şimdi adam orada bir iki tane biz geçen ay şunu yaptık, bunu yaptık falan filan diyecek yani. Ya bir dur adam konuşmasını bir bitirsin, kaçmıyoruz yani. Anlat, bir derdin varsa elini kaldır, söz al anlatsın ya. Toplantı adap ve muaşeretiyle ilgili de belediye meclis üyesi adaylarının ve bir eğitime tabi tutulması lazım. Yani toplantıya nasıl girilir, toplantı nasıl söz alınır? Mesela belediye başkanı da moderatörlük nasıl yapılır, bir toplantı nasıl yönetilir? Bu konuda bir eğitim çalışması gerekiyor. Neredeyse yazı işleri müdürü, gündemi anlatan yazı işleri müdürü hepsinden daha bir devlet memuru ciddiyetiyle en azından olayı anlatıyor, şey yapıyor. Yani oradan dinliyoruz. Yani bu ne konuşuyorlar, ne görüşüyorlar, neyi oynayacaklar. En azından oradan bilgi sahibi oluyoruz. Ama işte araya girme, söz söyleme, karşılıklı siyasi atışmalar falan son derece düşük seviyeli bir belediye meclisi var. Hani bazen diyorlar ya Dalaman işte niye iyi yönetilmiyor falan. Ey kardeşim şimdi şu meclise bak. Bu meclisin kalitesine bak. Yani işte yani budur yani işte sizin çıkardığınız meclis bu. Bununla ilgili defalarca uyarı yaptık ama maalesef yani zaten meclis üyeliğinde çok da bir şey yok. Yani meclis üyeleri mesela ilçe başkanlarından, partilerinden son derece bağımsız hareket ediyorlar. Çünkü yani meclis üyesini atacak halin yok. Partiden gidecek hali yok. Gidenler de oluyor bazen de hani parti değiştirenler. Yani ilçe başkanı şuymuş buymuş falan. Ya mesela gündem maddelerinin ilçe başkanı başkanlığı toplanarak arkadaşlar bu mecliste biz nasıl bir karar alalım? Efendim şu maddeye nasıl bir cevap verelim? Şu maddede hangi tavrı koyalım? Yani hangi yeni fikri getirelim diye böyle bir istişare yok yani. Geçtiğimiz dönemde vardı bu. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde vardı ama şimdi genelde iktidar sendeyse, başkan sendeyse bu istişareler yapılıyor. Onun dışındakiler böyle sahipsiz bir şekilde hayatları devam ediyor. Aslında meclis üyeliği çok önemli tabii. Seçim öncesi bu meclis üyeliği için tabii çok büyük kavgalar oluyor. Sülaleler kavga ediyor. Beni 3'e yaz, beni 5'e yaz, ben 2'yi kabul etmem, bende şu kadar oy var, şudur budur falan diye büyük kavgalar ediliyor ama Maalesef 4,5 yıl boyunca önemsiz konular, birçok önemsiz konu mecliste gündeme geldi. İşte devamlılığı olanlar saçma sapan konuları konuştular. Devamsızlığı olanlar, partilerine küsenler var. Bunlar hepsini yaşadık yani. Örneğin Haluk Seydaoğlu mesela Adalet ve Kalkınma Partisi'nden seçilen yaklaşık 2-2,5 yıldır meclise gelmiyor. Şimdi birçok bunun gibi örnekleri var. Yani işte yazın 4 ay yaylaya gidenler var. 3 ay 4 ay meclis toplantısına gelmiyor. Gelsen olur, gelmesen olur. O da ayrı konu da. Yani biz belediye meclisini ben samimi söylüyorum. Yani yaklaşık olarak 54-55 tane meclis toplantısı bu dönem yapıldı mesela olağanüstülerle beraber. Yani meclis toplantısında Kayacık'ta çay kaç paraya satılacak? Ondan sonra Kille'de patates cipsini kaç paraya verelim gibi saçma sapan komisyondan gelen kararlar onaylandı. Tamam, bunun yasal altyapısı var, tamam onaylanacak ama ya bunları konuştular. Yani çok ciddi bir şey. Zaten ciddi bir şey oraya gelmez. Ciddi bir şeyi yani bakın meclis bir yeri kiralamayı 10 yıl yetkisi var. Meclis gidiyor, encümene yetki veriyor, başkana yetki veriyor. 10 yıllığına bir başka arkadaşa bazı yerler veriliyor yani. 10 yıllığına veriliyor. Halbuki belediye encümenin 3 yıl yetkisi var. Bir yere kirayı vermede belediye meclisinin 10 yıl yetkisi var. Meclisten bunu kaçırıyorlar. Encümende işi bitiriyorlar. Bunun defalarca örneğini yaşadık biz. Yani önemli konuları, önemli başlıkları zaten encümende kendi iktidar partisi ya da o an mevcut olan belediye hangi partidense o arkadaşlar ya da işte Cumhur İttifakı ya da işte Millet İttifakı neyse seçiyorlar. Kendi encümenlerini yerleştiriyorlar. Kendi encümenlerinde imzalar atılıyor. Bazen ben çok eminim ki encümendeki bazı arkadaşlar neye imza attıklarının bile farkında değiller. Çünkü imza atmak zorundalar. Bu imzayı atacaksın. Buna göre sen toplum içerisinde sana yer veriliyor. Bak bu imzayı atmazsan, itiraz edersen büyük sıkıntılara yol açılır. Onun için sen seçilmiş, hazır, boyun eğmeye hazır insanlar orayı seçiyorlar. Encümen çok önemli. Encümende işi bitiriyorlar. Ben bunu aslında bu meclisle ilgili bunları anlatacaktım ama seçim döneminde sakladım açıkçası. Bunları daha önce de anlatabilirdim. Seçim dönemi geldiğinde bunu anlatırım dedim. Bu arada tabii kent konseyi denen de kanunen yasal olarak kurulması gereken ve zorunlu olan ve ilk kez Sedat Yılmaz zamanında faaliyete geçen, kurulan yasal olarak bir kent konseyi var. Bu kent konseyine de yaklaşık 62-63 tane daire amiri şudur budur falan var. Ondan sonra buna da genelde müdürler böyle bir tane memurunu gönderiyor. Bu işsiz güçsüz bir tane memur varsa git sen bizi orada temsil et diye gönderiyorlar. Kent konseyinin aslında bütçesi yok, parası yok, bir şeysi yok. Sadece belediye meclisine tavsiye niteliğinde kararlar gönderiyor. Bu tavsiye niteliğinde kararlar efendim şereflere bir tane gözlem kulesi yapalım da gelen giden oradan seyretsin gibi böyle ilgisi alakasız, toplumla alakası olmayan işte bir iki tane şey. Yani o ilgili ilgisi alakalı alakası bir sürü devlet memuru geliyor. STK'lardan temsilci geliyor. Bunun dünyada haberleri yok. Bu kent konseyinin tabii bir şeysi yok. Yani bu arada tabii muhalefet, meclisteki muhalefetin de herhangi bir yaptırımı yok. Yani red yok, çekimser yok.
Şimdi orada bakıyorsun müteahhitler var. Müteahhitler şimdi red verse yarın bir gün bir projeleri onaylanacak, onaylanmaz. Sıkıntı çıkar. Onun için yani biz böyle Allah'a emanet bir meclisle karşı karşıyayız. Şimdi bu meclis 1/1000 yapacak. Yani 1/1000, bakın 1/5000 onaylanması 3 tane belediye başkanı eskitti ve 9,5 yıl sürdü. Ki 1/5000 daha basit, daha yukarıdan bakan, daha üstten bakan bir şey. 1/1000 daha kreatif, 1/1000 daha ayrıntılı. Bakın 1/1000 olmadığı için alışveriş merkezi yapılamıyor. 1/1000 olmadığı için belediye otel yapamıyor. 1/1000 olmadığı için alternatif pazar yapılamıyor. 1/1000 olmadığı için oteller, yeni inşaatlar, yeni mülkler, yeni yeşil alanlar, yeni parklar devreye girmiyor. Yani hani 1/1000 deyip geçiyoruz ama bak bu olmuyor. Yani şehrin bir etiketi yok. Etiketi yok yani. Etiketlenmediği için. İmar alamıyorsun belediyeden. İmar alamadığın için belli alanlar, belli lekeler harita üzerine konmadığı için, imar alamadığın için sen inşaata başlayamıyorsun, yapamıyorsun. Yapamadığın zaman inşaat ustası, tedarikçisi, ustası, ruhsatı, evrakçısı, mühendisi, mimarı, şusu, busu, bütün tedarikçiler ve bunun yan unsurları ve esnaf sıkıntı çekiyor, büyük sıkıntı çekiyor. İş yapılamıyor. Şimdi işsizlik açısından önemli, gelirlerin artması açısından önemli. Bu çok tabii önemli ama şimdi bir yandan da deniyor ki betonlaşma artar. Ya betonlaşma artacak, nüfus çoğalıyor. Önemli olan sağlıklı bir şekilde, çevreye en az zarar verecek şekilde yapılaşmayı sağlamak. Bunu sağlamanın yolu da düzgün bir imar planı ve yatay mimarinin giderek artması. Şimdi bununla ilgili bana gelen sorulardan bir tanesi de özellikle plan notları. Yani bizim mahallemizde %30 mu oldu, 40 mu oldu, kaç oldu? İşte 18 uygulamasında tarla sahiplerinden yüzde kaç alınacak gibi plan notlarına ihtiyaç var. Ama maalesef plan notları da yok. Yani ben bunu ele geçirmeye çalışıyorum. Açık kaynaklarda şu anda onaylandığı için. Tabii bunu şimdi Büyükşehir Belediyesi onaylayacak. Büyükşehir Belediyesi'nin bunu onaylaması da bir garabet. Tabii ilçelere güvenmemişler. Yani yasa yapıcı bunu yaparken demiş ki ya ilçelerde nepotizm olur, eş dost akraba kayırma olur. Onun için siz bunu gönderin, bunu vilayette yani büyük şehirde onaylansın diye de bir şey yapmışlar. Ama şimdi o ilçenin dinamiklerini, o ilçenin neye ihtiyaçları olduğunu, nelere elzem ihtiyaçları olduğunu ve o ilçenin sosyal, kültürel yapısını, ilçe dinamiklerini büyükşehirin bilme ihtimali yok. Şimdi burada zaten çelişki de burada ortaya çıkıyor zaten. Siyaseten ters düşüyor. Şimdi Dalaman'da AK Partili bir belediye başkanı var. Muğla'da CHP'li bir büyükşehir belediyesi var. Ha bu arada bu ikisi anlaşsa, halletse bile şimdi böyle bir tane orada mühendisin, bir tane daire başkanı, bir tane büyükşehirde çalışan bir mimarın artık menopoza mı denk geliyor, antropoza mı denk geliyor? Yani onun şeyine kalmışsın yani. Onun insafına kalmışsın. Bir ilçenin büyümesi, gelişmesi, sağlıklı olarak büyümesi orada imarda çalışan bir tane şahsın, bay bayan fark etmez, bir daire başkanının eline kalem verilmiş, kendisine de yetki verilmiş, bir imza yetkisi verilmiş bir şahsın elindesin. İsterse süründürür, süründürür, süründürür. Aha 9,5 yıl 1/5000'i süründürdüler.
1/1000 de yaklaşık olarak 3 yıldır sürünüyor, sürünmeye de devam edecek. Şimdi bu onaydan sonra Büyükşehir bunu, ben diyorum ki her şey doğru giderse, her şey düzgün giderse 1/1000'in Büyükşehir'de onaylanması Temmuz'u bulur. Temmuz'a kadar da Dalaman'da zaten 7 aydır imar verilmiyor diye Dalaman'da 7 aydır yaklaşık olarak, yani Dalaman'da 2-3 yıldır kırmızı kod da verilmiyor. Yani binanın birisi buradan başlıyor, birisi buradan başlıyor, birisi buradan başlıyor, birisi buradan başlıyor. Bu ayrı konu. Bak yarın bir gün oralar yollar yapıldığı zaman böyle böyle merdiven gibi olacak bak. Çünkü niye? Bunu vermesi gereken memurlar çalışmıyorlar, yapmıyorlar bu işi. Ve sen bu memurlarla hiçbir şey yapamıyorsun. Onun masasını oraya kaldırıyorsun, onu oraya müdür yapıyorsun, onu oradan oraya değiştiriyorsun ama bir şey yapamıyorsun. Çünkü onlar çörekleşmiş, kabuklaşmış, sülaleleri var, arkaları var, oyları var, etkileri var. Bunlara hiçbir şey yapamıyorsun. Aha biz böyle gene 1/1000'de Allah'a emanet bir şey vaziyetteyiz. Ben şuna güveniyorum. Yani Sayın Osman Gül'ün aday olmayacağını açıkladığı için ya lanet olsun bu şunu da onaylayayım da gider ayak benden de çıksın diye derse, hani böyle bir atarlanırsa Dalaman o açıdan şanslı olur, onaylanır diye düşünüyorum. Yaklaşık olarak Temmuz 7 ay, 7 ayda buradan 8 ay, 15 aydır imar verilmediği için inşaatların başlamadığı bir Dalaman'da da biliyorsunuz iki tane dükkandan bir tanesi emlakçı oldu şimdi. İnşaat tabii önemli bir gelir kaynağı. Yani biz eskiden limon, portakal falan diyorduk. Şimdi limonları, portakalları dizip yola bırakıyorlar. Diyorlar ki gelen giden alsın yani, bedava yani. Şimdi gelir kaynakları bunlar azaldığı için, şimdi havalimanı da dönemsel olarak çalışıldığı için maalesef Dalaman'ın gelir kaynaklarında bu ciddi bir azalmaya yol açar. Az önce söylediğim gibi 1/1000'in imar planının plan notları ve özellikle sokaktaki, sahadaki vatandaşı alakadar eden, bizim arsamıza %30 verildi, ona %40 verildi, işte şöyle oldu, böyle oldu gibi ayrıntıları ben bir şekilde bunlardan ele geçirirsem bu plan notlarını tabii dilimizin döndüğünce uzmanlarla da görüşerek, mühendislerle, mimarlarla da görüşerek halkın anlayacağı bir şekilde anlatmaya çalışırım. Efendim Dalaman Haber Bülteni'nde bu haftaki konusu bir tane konumuz vardı. Meclis toplantısı ve 1/1000 onayı toplantısıydı. Bunun perde arkasını anlatmaya çalıştım. Dilim döndüğünce. Dediğim gibi daha önce de aslında meclisle ilgili ben anlatacaktım. Meclisin artık Dalaman Belediye Meclisi fiziki şartlar olarak, oda olarak, salon olarak, ortam olarak, işleyiş olarak, şekil şemal olarak Dalaman'ın çok gerisinde kaldı ve çağ dışı olduğunu bir belirteyim demiştim ben. O gün bugünmüş, onu anlattım size. Yani siz gitmeseniz de görmeseniz de orada nasıl bir ortam olduğunu size anlatmaya çalıştım. Umarım önümüzdeki yerel seçimde ve seçimde kendini Aday olarak gösterecek olanlar ve kendi yanında takım arkadaşları, meclis üyesi aday olarak gösterecek arkadaşları şöyle bir masa üzerinde etrafında toparlarlar. Kardeşim bak, meclis böyle bir şeydir. Böyle oturulur, böyle kalkılır, böyle çay içilir. Şöyle konuşulur, adap budur, muaşeret budur diye de bir ders verirler inşallah. Umarım önümüzdeki dönem daha kaliteli bir meclisle birlikte oluruz. Çünkü belediye meclisi bir anlamda ilçenin bir aynası şeklinde, onu da belirteyim. Dalaman Haber Bülteni'nden hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.